Diğer bir seçeneğimiz arkadaşlar şurada kenarlık verme. Diğer ikonumuzda gölgelendirme. Şurada fareyi dolaştırdığım yerlerden bir tanesi kenarlık, diğeri de gölgelendirme. Şimdi bazen satırlarımızın, kelimelerimizin veya arkadaşlar diğer paragraflarımızın etrafına kenarlık koyabiliriz. Bunun için sevgili arkadaşlar, örneğin ben şuradan bir satır seçeyim. Buradan kenarlık var arkadaşlar. Kenarlık seçeneğin yanındaki siz oku tıkladığınızda tüm kenarlık çeşitlerine ulaşabilirsiniz. Veya direkt satırınızı seçip kenarlık seçeneğini tıklarsanız o anda genellikle varsayılan olarak alt kenarlık aktiftir. Alt kenarlıktan arkadaşlar bu şekilde metninize kenarlık ekleyebilirsiniz. Şu şekilde bu tümüne kenarlık veriyor. Biraz sonra arkadaşlar şöyle Ctrl Z yapayım. Şunu da götüreyim. Şunu seçtik. Örneğin buraya arkadaşlar alt kenarlık verdiğimizde satırın tümüne arkadaşlar bu şekilde kenarlık veriyor. Buradan siz istediğiniz kenarlığı arkadaşlar pasif yaparak kenarlıklarınızı oluşturabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar burada hani tüm metin olarak tümüne veriyor arkadaşlar. Hani tek tek iptal etmek istediğimizde olmuyor ama şöyle bir tablo ekleyelim. Tabloda bunu daha net görürüz. Şuradan örneğin bir tablo ekledim arkadaşlar. Şu şekilde. Örneğin bu tablonun ilk satırını seçip sevgili arkadaşlar buradan şu kenarlık kısmından örneğin mesela iç kenarlıktan kurtulmak istiyorsanız şu seçili kısmın iç kenarlık kısmını tıkladığınızda bakın iç kenarlığın bütün kenarlıklarını yok etmiş olursunuz. Ve arkadaşlar hem sağ hem sol arkadaşlar kenarlığı silmek istiyorsunuz. Buradan gelip aktif olanlar arkadaşlar bakın nedir? Arka planları sarı renk olarak gözükmektedir. Siz sol kenarlığı kaldırmak istiyorsanız bir defa tıkladığınızda bakın sol kenarlık. Tekrar bir defa sağ kenara tıkladığında sağ kenarlıkta ne olmuş olursunuz? Kurtulmuş olursunuz. Dolayısıyla buradan arkadaşlar bu şekilde istediğiniz kenarlığı ekleyip kaldırabilirsiniz. Örneğin ben şurayı seçip şuranın alt kenarlığından kurtulmak istiyorum. Bu sefer gelip şuradan alt kenarlık kısmını pasif ettiğinde bakın şu hücreleri sanki birleştirmiş oluyorum. Bunu arkadaşlar tablolar bölümünde de daha detaylı bir şekilde bahsedeceğiz. Kenarlık şimdilik arkadaşlar bu şekilde. Örneğin kenarlıklarınıza farklı çizgiler verebilirsiniz. İşte Nedir? Kenarlık ve gölgelendirme arkadaşlar kısmından buradan kenarlığın stilini, örneğin mesela düz çizgi veya kesikli çizgi, hangi stil biçimini kullanmak istiyorsanız onu kullanabilirsiniz. Kenarlığın rengini arkadaşlar, örneğin ben buradan kırmızı renk seçtim. Ne olacak? Seçili olan kısmın kenarlı kısımları kırmızı olacak. Şuradan da renk kısımlarını ekleyip kaldırdığımızda bakın şöyle kenarlıklarımız ne olacak? Kırmızı olacak. Ben sağ solu kaldırmıştım. Tamam dediğimde bakın üst seçili olan satırın üst ve alt kenarlık kısımları ne oldu? Kırmızı renk oldu arkadaşlar. Bunu da bu şekilde kenarlıklarınızı ekleyip kaldırabiliyorsunuz. Diğer şu seçeneğimiz arkadaşlar. Üzerine gelip beklediğimizde bakın gölgelendirme. Yani seçili olan metni burada farklı renkler kullanarak gölgelendirebilirsiniz. Örneğin kırmızı dediğimde şurası kırmızı olacaktır. İki satır seçim. Bakayım gölgelendirme nasıl olur? Tıkladım. Bakın her satır ne oldu arkadaşlar? Şu şekilde arka plan rengi dediğimiz, yani zemin rengi gölgelendirme vermiş oluyoruz arkadaşlar. Şu tablomu siliyorum. Yeni bir tablo ekleyeceğim. Paragraf bölümünde son işleyeceğimiz konu arkadaşlar sıralama komutudur. Sıralama komutunu günlük hayatta sevgili arkadaşlar biz çok sık kullanırız. Örneğin bir tablodaki isim listesini arkadaşlar işte doğum tarihine, ada, soyada ya da aldıkları gelire göre biz ne yapabiliriz? Sıralama işlemi yapabiliriz. Hep birlikte yapalım arkadaşlar bunu. Önce ekle menüsüne gelip arkadaşlar buradan tablo bölümünden bir tane tablo ekleyelim. Ben şu şekilde işte 4x4x5 şeklinde, yani 4 sütun 5 satırlı bir tablo ekledim. Tablomun belli hizalamaları yapmak için şu kısma gelip arkadaşlar direkt metnimi ortalıyorum. Bir de koyu yazacağım. Tablolar kısmında bunu detaylı bir şekilde sevgili arkadaşlar anlatacağız. Şuradan şurayı seçip şöyle örneğin burası ne olsun? Adı arkadaşlar. Şurası soyadı. Şurası vize notu diyelim. Şurası da aldığı burs miktarı. Şimdi tablomuzu buna göre dolduralım arkadaşlar. Örneğin ne olsun? Ali Can, vize notu 55, aldığı burs miktarı 1000 olsun arkadaşlar. İşte Mehmet Demir olsun.
Vize notu arkadaşlar 60, burs miktarı 750 olsun. Tekrar bir tane daha Ali Can ekliyorum. Neden arkadaşlar? Birazdan sıralama ölçütlerinde kullanmak için. Ali Can 75 600 olsun. Bir tane Zeynep Çeri yapalım. Bu da arkadaşlar vize notu 100 olsun. Burs miktarı 1250 olsun. Şimdi böyle bir tablo oluşturduk. Bu tablomuz üzerinde arkadaşlar istediğimiz gibi sıralama yapabiliriz. Ben önce şurada gölgelendirmeyi gördük. Örneğin şu tablonun birinci satırını şu şekilde gölgelendirdim arkadaşlar. Şimdi bu tablomuzda şu kısımlarda ortalayayım arkadaşlar. Şuradan. <coughs> Şimdi bu tabloda yani tablomuz daha uzun olur arkadaşlar. Mesela bir çalıştığınız bir fabrika binlerce işçisi olabilir, bir öğrenci listesi olabilir. Diyelim ki sizin gibi işte vize girmiş öğrenciler sınıf işte sınıf öğretmenliği bölümü vize sınav notları neye göre sıralanır genelde arkadaşlar? Ya vize notlarına göre büyükten küçüğe doğru sıralarsınız ya da kişi kendi isim adını soyadını bulabilmesi için soy ismine göre ne yapabiliriz? A'dan Z'ye veya Z'den A'ya doğru ne yapabiliyoruz? Sıralayabiliyoruz arkadaşlar. Örneğin burada biz ilk başta A'dan Z'ye doğru sıralayalım. Örneğin A'dan Z'ye doğru sıraladığımızda şu Mehmet'le Ali'nin yer değiştirecek kesindir değil mi arkadaşlar? O yüzden geliyoruz şurayı seçiyoruz arkadaşlar. İlk satırı. İsterseniz tablonun başına gelip şöyle fare işareti aşağı yönlü ok aldığında sol tuşu bir defa tıkladığımızda tablomuzun ilgili sütununu seçeriz veya gelip arkadaşlar sürükle bırak yöntemiyle aşağı doğru kaydırdığımızda sütunumuzu seçeriz. Buradan sırala arkadaşlar komutuna bastığımızda bu şekilde bir sırala gezgin penceresi karşımıza gelecektir. Burada sıralama ölçütü olarak arkadaşlar ad yazıyor. Bakın sadece tablomda ad sütunu seçtiğim için ad yazıyor. Burada sevgili arkadaşlar tür metin. Evet arkadaşlar buranın içerisindeki veri metindir. Mesela doğum tarihi ise bu tarih olur. Veya yaşı ise işte 30-40 ise bu ne olur arkadaşlar? 3 tane zaten var. Sayı veya tarih. Metin, sayı, tarih. Biz türü metin olduğu için metin seçiyoruz. Buradan artan diyor, azalan diyor. Varsayılan olarak artan seçeneği seçilidir. Artan demek A'dan Z'ye doğru sırala. Yani A harfiyle başlayanlar başta, işte Z'ye doğru sırala isimleri. Azalan seçeneğini seçersek bu da Z'den A'ya yani tersten sıralar arkadaşlar. Bu sefer mesela Z'den A'ya sıralarsak Zeynep başa gelecek, Ali'ler en sona gidecek. Artan dediğimizde ise Ali isimleri en başa, sonra M harfiyle başlayan Mehmet, en son Z ile başlayan Zeynep gelecektir. Tamam dediğimde arkadaşlar bakın Verilerim sıralandı tablomda. Veriler sıralanmış oldu. Peki şurada arkadaşlar demin burada sıralayı tıklarken bakın ölçüt vardı. İki tane ölçüt daha. Biz tek ölçüte göre yaptık. Burada aslında iki tane Alican var. Yani ad ve soyad aynı. Ama vize notları arkadaşlar 55-75, burs miktarı 1600 yani var. Şimdi bu Alicanları neye göre sıralayacak? Mesela bilgisayar kendi bildiği şekilde sıraladı. Ne oldu? İkisi Ali Ali. İkisi de birbirine eşit. Hangisini sıraya koyacak? Dolayısıyla soy isimleri de eşit. Burada vize notuna göre sıralamış muhtemelen. Büyükten küçüğe. Ama burs miktarına göre yaparsanız tam tersi olacak. Değil mi? Yani bu şeye benzer. Siz işte ÖSYM sınavına girdiniz. Ne oluyor mesela? Diyelim ki puanınız aynı. Aynı bölümü seçtiniz. İkinizin puanı aynı. İşte İrem'le diyelim ki Ayşe'nin puanı aynı. Ne yapıyor? Bu sefer sıralama okul birinciliği varsa onlara bakıyor. Yoksa doğum tarihine bakıyor. Daha büyük olanı ilk başa yerleştiriyor. Değil mi arkadaşlar? Yani sıralama ölçütü puanda eşitse neye gidiyor? İkinci ölçüde. İkinci ölçüde eşitse üçüncü ölçüde, dördüncü ölçüde bakıyor. O zaman tablomuzu şu anda tamamını seçelim arkadaşlar. Bu Ali Canları da kendi arasında bir ölçüde dayandıralım. Yani ad aynı, soyad aynıysa neye göre yapsın bu sefer? Burs miktarına göre yapsın. Veya vize notuna göre sıralasın. Yani sıralama bilgisayar kendi kafasına göre yapmasın. Tıklıyorum. Birinci olarak ada göre nedir? Metin artan. Daha sonra ikinci ölçütüm arkadaşlar soyada göre olsun. Yine Metin, yine artan. Üçüncü ölçütüm arkadaşlar eğer ad soyad aynı ise ne yap arkadaşlar? Bu sefer aldığı burs miktarına göre azalan yap. Ya da artan yap. O zaman şuradaki arkadaşlar şuradaki sıralamaya göre yine Alican Alican ad soyadlar aynı mı? Evet. Gelecek fark nerede arkadaşlar? Burs miktarında. Burs miktarını neye göre yapacak? Artana göre. Nedir yani? Önce 600'lü olan Alican başa çıkacak. 1000 olan aşağı inecek. Tamam dediğimde gerçekten de öyle oldu değil mi? Bakın 600 olan başa çıktı diğeri. Yani bu şekilde arkadaşlar sıralama ölçütü eğer birinci ölçütünüz eşitse ikinci ölçütü kriter olarak belirleyebilirsiniz. İkinci eşitse üçüncüyü, üçüncü eşitse zaten muhtemelen burada en fazla 3 tane var arkadaşlar. 3'ten sonrası illaki eşitlik bozulacaktır arkadaşlar. Sıralama da bu şekilde arkadaşlar kullanabiliriz arkadaşlar. Yani birden fazla ölçüt şu anda ne yaptık? Hepsini artana göre sıraladık. Tabi artana göre sıraladığında burs miktarı mesela şu 750 600'den yüksektir diye şu 750 gelecek değildir. Önce ada bakıyor. Adda eşitlik olursa soyadı. Soyadda eşitlik olursa arkadaşlar Sadece onları kendi arasında artana göre yapar. Yani şurada illa artan hepsi gidecek diye bir zorunluluğumuz yoktur sevgili arkadaşlar. Paragraf bölümünde en son kısım arkadaşlar şu simgedir. Bu simge kaç defa Enter'a bastığımızı gösterir. Şu anda buna bastığımda bakın arkadaşlar şu simgenin belirlediği her yerde ben Enter'a yani paragraf oluşturmuşum arkadaşlar. Bazen bu aktif olarak gelir. Bakın şurada hep Enter'a basmışım. Şurada Enter, şurada bir Enter var. Şuralarda bakın Enter var. Bunu arkadaşlar bazen sizi rahatsız ediyor olabilir. Bunu ekrandan götürmek için arkadaşlar şuradaki tümünü göster simgesini pasif hale getirmeniz yeterli. Son kısım arkadaşlar paragraf bölümünün altında bakın sağ alt köşede bir ok işareti gözüküyor. Bu ok işareti bize neyi gösteriyor sevgili arkadaşlar? Bu ok işaretini tıkladığınızda paragraflarla ilgili daha gelişmiş seçeneklere, daha fazla ayrıntılı seçeneklere ulaşabilirsiniz. İşte girinti ve aralıklar, satır ve sayfa sonuyla ilgili ayarlamalara buradan ulaşabiliriz arkadaşlar. Benim bugün arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Şimdi bir uygulama yapalım hep birlikte.